Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Kim Gigabyte ister'in yepyeni bir kampanyası çıkmış. Şimdi hemen sizinle onu paylaşacağım. yedi gün boyunca her gün check-in yapıyorsunuz ve otuz dört gigabayt kadar puan kazanabiliyorsunuz. Yani otuz dört bin metabayta kadar kazanç sağlayabilirsiniz. Hemen şu şekilde hemen anlatayım. Şimdi arkadaşlar, şimdi şöyle Kim Gigabyte ister uygulaması yüklü olması lazım. Şuradan bir şu numaranın üstünü karalayayım. Arkadaşlar ee, şu şekil. Şimdi burada geldiğinizde hemencik şurada şey göreceksiniz. otuz dört otuz dört bin metabyte kadar gösterecek zaten. Şimdi burada üç ve otuz dört bin metabyte'lık şey göreceksiniz. Gel yap kazan var. Şimdi oyu şu şekil. Şu şekil anlatayım. Mesela her gün mesela bunu basamaklı adım adım yapılıyor. Mesela ilk girdiğinizde elli. Ertesi gün tekrar girerseniz elli daha, toplam yüz. yüz elli, beş yüz, yüz, iki yüz elli ve on bin metabayta kadar gidiyor. Yani bir Google Play şey alabilirsiniz. İnternette de dönüştürebilirsiniz. O size kalmış. yedinci gün yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci günde on bin metabayt, yirmi bin herhalde kendi veriyor üstüne. Şurada bakın görevleri görebilirsiniz şu şekilde. Bak ben ikincisini yaptım. Siz de baştan başlarsınız. yedi gün boyunca bunu yapıyorsunuz. Temmuz ayının sonuna kadar geçerli arkadaşlar. Onu da başlangıçta size söyleyeyim. Temmuz ayının sonuna kadar geçerli. Katılım koşullarını zaten buradan anlatıyor. Kesin ödül miktarı on bir bin metabayttır. Bundan ancak günlük görevi tamamlarken kampanyadan toplamda otuz dört bin metabayta kadar ödül kazanabilir. Burada zaten şartları anlatıyor. Sizin yapmanız gereken her gün buraya gelip giriş yapmanız arkadaşlar. Başka bir şeye gerek yok. Her gün buradan girdiği sürece sıkıntı yok. Bunu da söylemiş olayım. Gördüğünüz gibi her gün buraya giriş yaparak otuz dört bin metabayta kadar kazanabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.